Arkadaşlar merhaba. Güç elektroniği uygulamalar dersimizin 5. haftanın 4. bölümündeyiz. Push-pull çeviricide DTS küçük t küçük TS bölü 2 zaman aralığındayız. Yani ikinci zaman aralığındayız arkadaşlar. Bu zaman aralığının özelliği her iki anahtarın da off konumunda olması. Bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Daha önceki videolarda söyledim. Eğer siz iki anahtarınız varsa ve iki anahtar da biri devreye girip diğeri devreden çıkıyorsa, yani o şekilde on off şeklinde çalıştırıyorsanız iki anahtarın aynı anda devreye girmesi durumunda devrede ciddi sıkıntılar ortaya çıkar. Dolayısıyla mutlaka bir anahtarla diğer anahtar arasında bir geçiş, dead zone dediğimiz ölü bir zaman dilimi bırakılır. Bu zaman dilimi iki anahtarın aynı anda birisinin kesimi bir iletime girmesi için bir boşluk zaman sağlayacaktır. Bu da sistemin güvenliği için önemli. Şimdi arkadaşlar bu durumda Q1 anahtarımız az önce devredeydi. Şimdi bunu off yaptık. Q2 zaten devre dışındaydı. Q2 açık devre, Q1 açık devre. Şimdi arkadaşlar devreye bakalım. Durum ne? Şimdi arkadaşlar primer devre şu anda aküden beslenmiyor. Doğru mu? Peki az önceki DTS 0 DTS aralığında, yani şu aralıkta akımımız en son hangi konumdaydı arkadaşlar? Aşağı yöndeydi değil mi? Aşağı yönde akıyordu. Yani pozitif yön aşağıydı, negatif yöndeydi. O halde negatif yönde akmaya devam edecek arkadaşlar. Fakat yani az önceki akımın, başlangıç akımının ters yönünde akmaya devam edecek. Çünkü bu yön negatif yönde IM için öyle tanımlamıştık. Bu akım için geçerli arkadaşlar. Şimdi anahtar açık olduğu için IM1 ve IM2 akımı biliyorsunuz Q1 ve Q2 üzerinde akamaz. Şimdi bu durumda arkadaşlar IM1 akımın akacağı bakın, şeye bakalım, yöne bakalım. Şöyle bir akım akacak değil mi yukarıdan? IM2 akım için de şöyle bir akım akacak arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Bu devrede herhangi bir gerilim endüklenmediği için kaynağa bağlı değiliz. Şimdi buraya E geldi mi arkadaşlar? E geldi. Peki buradaki akım şu iki akım akarak şu alt uçla üst ucu kısa devre yaptı mı? Birbirine değdirdi mi arkadaşlar? Değdirdi. Doğalde ne oldu? Yukarıdaki uç E, aşağıdaki uç E, ortadaki uç E. O halde VP1 eşittir 0, VP2 eşittir 0. Çevirme olayıyla çarparsanız VS1 eşittir 0, VS2 eşittir 0. Doğru mu arkadaşlar? He. O halde şu görmüş olduğumuz devrede akım sabit mi kalacak? Niye sabit kalacak arkadaşlar? Bobinin tanım bağıntısını kullanın. VLT eşittir L çarpı D bölü DT ise buradaki VL değerini sıfırlarsanız o zaman ne olur? 0 eşittir LD bölü DT olur. Değil mi? İçler dışlar çarpımı yap ne olur? DILT eşittir 0 olur. İntegralini al. ILT eşittir C olur. İşte C dediğim nedir arkadaşlar? Bir önceki zaman diliminde IM1 akımının aldığı son değer Bu devrede akımın sabit değeridir. Bu zaman dilimi devam ettiği müddetçe bu akım aynı değerde akmaya devam edecek. Çünkü devrede dirençlerimizi ihmal ettik. Aynı akımı durduracak bir başka güç olmadığı için enerjisini aynen muhafaza edecek ve IM1 akımı yeşil olan yönde şöyle, IM2 de böyle akacak. Ve dolayısıyla bu durumda primerdeki her bir sargın uçlarına E gerilimi gelecek. Bu durumda Q2 uçlarının Q2'nin üst ucuna E, alt ucuna 0 gelecek. O halde Q2 arkadaşlar E gerilimi. Q1 ne? E gerilimi ne maruz kalacak. Az önce Q2 neydi arkadaşlar? 2E'ydi biliyorsunuz. Şimdi Q2 2E'den E'ye düştü. Q1 az önce 0'dı. Şu anda Q'nun uçlarındaki gerilim E gerilimi. Yani E gerilimi zorluyor bunu. O halde primerdeki durum arkadaşlar bu. Sekonderdeki duruma bakalım. Şimdi burası 0 demiştim. VS1, VS2 de 0 demiştim arkadaşlar. Şimdi bakın şeyde sevgili arkadaşlar az önce bobinden akım akıyor muydu? Akıyordu. Şöyle mi akıyordu arkadaşlar? Böyle akıyordu değil mi? Peki bobindeki akımın şurada gerilimler 0 olsa bile arkadaşlar VS1 VS2 0 olsa bile akımın değer sıfıra düşme ihtimali var mı? Yok, hayır. Akım ne yapacak arkadaşlar? Az önceki yani DTS aralığında aldığı değerden itibaren aynı değerle ne yapacak arkadaşlar? Akmaya devam edecek ama tabii ki azalarak devam edecek. Çünkü burada direnç var. Direnci besleyecek. O halde buradaki bobin akımı çakılacak değil mi? Tamam. Az önce diyelim ki DTS aralığında yani 0 DTS T aralığında akım diyelim ki en son değeri 10 amperdi. 10 amperden itibaren 9, 8, 7, 6 diye çakılacak. Hangi zaman diliminden bahsediyoruz arkadaşlar? Şu zaman diliminden bahsediyoruz değil mi? Şurası. Bakın şurası. Değil mi? Bunu kırmızıyla şey yapalım. Bu bizim D1 akımı mı? Evet. Aynı şekilde D2 akımı mı? Bakın aynı şekilde D2 akımı mı arkadaşlar? Evet. Peki neden birdenbire çakıldı? Bakın boşluk var şurada, gördünüz mü arkadaşlar? Neden? Çünkü ilk zaman aralığında yani 0 D DTS aralığında yalnızca bobin ve D1 diyodu vardı. Dolayısıyla bobin akımının hepsi D1'den akıyordu. Şimdi arkadaşlar bobin akımı şu ikisini kısa devre gibi düşünün. Çünkü artık gerilim yok. O halde bu akan akım D2 de devreye sokacak. D1'de zaten akım akıyordu. Dolayısıyla bu da akan akım 2'ye bölünecek. İşte o yüzden arkadaşlar şu görmüş olduğunuz tepe değeri tam 2'ye bölün. Yarısı D1'den akacak, yarısı D2'den akacak ama azalarak akacak. Çünkü IM1 ve IM2'nin azalması sebep verecek olan bir direnç devrede yoktu. Devre ideal kabul etmiştik ama burada büyük direnci var. Dolayısıyla büyük direnci beslediği için bobindeki enerji azalmaya devam edecek ve ta ki ineceğe tetiklenecek olan TS bölü 2 aralığına kadar. Şimdi arkadaşlar gelelim filtre bobininin Gerilim ne sevgili arkadaşlar? Filtre bobininde dikkat ederseniz şu ana kadar gerilimimiz N1 bölü N2 çarpı aç kapa E eksi V yük idi. Şu anda ne yaptık arkadaşlar? Filtre bobini, bakın şunlar kısa devre olduğu için hepsi. Filtre bobininin sol ucu yükün alt ucuna, filtre bobinin sağ ucu yükün üst ucuna geldi. O halde VL eşittir eksi V yük oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar VL eşittir eksi V yük. Peki bu bobinin bir yarım periyot, çünkü dikkat ederseniz arkadaşlar şurası tam periyodun yarısı değil mi? Burası pozitif, burası negatifse bu iki alan birbirine eşit olmalı ki bu yarım periyotta görmüş olur. Çünkü diğeri de aynı olacak. Dikkat edin. Dolayısıyla bunun ortalaması sıfır olması için bunun da sıfır ortalama olması için çünkü toplamda sıfır ortalama olması gerekiyor. O halde bu alanın bu alanın eşit olması lazım arkadaşlar. Bu eşitlikten ne çıkar? DTS çarpı N1 bölü N2 çarpı E ve eksi yük eşittir eksi V yük çarpı şu görmüş olduğumuz T bölü 2 eksi DTS farkı arkadaşlar. Zaten bu bizim bu şeyin push-pull'un transfer fonksiyonu verir arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz iki alanın eşitliği push-pull'un aynı zamanda transfer fonksiyonuna karşı gelir. Az önceki görüntüde arkadaşlar şurada N1 bölü N2 çarpı E vardı. Bunu kaldırdım çünkü o bir önceki zaman dilimine ait gerilimdi. Doğrusu bu. Yani bir önceki görüntüde şuradaki gerilimleri kaldırın. Doğrusu doğru olan bu. Şimdi arkadaşlar şurası VDSC dediğimiz şey neydi? Şu nokta ile bu noktanın gerilim farkıydı değil mi? Bir önceki videoda da göstermiştim. Burada da gözüküyor. Fakat bu nokta ile bu nokta şu kısa devre olduğu için VS1 sargısında gerilim olmadığı için sıfır olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi VDSC sıfır olur. VP1 0 demiştik. Dolayısıyla VS1 0 olur. VP2 0 demiştik. Dolayısıyla VS2 0 olur. Zaten az önce bir önceki videoda arkadaşlar buradaki bobin akımının denklemini bulmuştuk. Dolayısıyla buradaki bobin akımıyla ilgili bir sıkıntı söz konusu değil. Dolayısıyla bakın bu arada dikkat edin arkadaşlar. Tanım koymadığımız hiçbir şey olmadı. Bütün büyüklükleri sırayla tarayarak anlattım size. Dolayısıyla arkadaşlar bir sonraki zaman dilimine artık rahatlıkla geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar 3. zaman dilimindeyiz. Nereye tekabül ediyor arkadaşlar bu? Şurası. Bakın şu bölge. Şunu göstereyim. Şu bölge arkadaşlar. Şimdi bu bölgede ne yaptık? Şu anda bir önceki periyotta hem Q1 hem Q2 açıktı. Niye? Aynı anda çalıştırmamak için. Çünkü kısa devre olma ihtimali var. Dolayısıyla Q1 iyice uzaklaştık ki Q2'den rahatlıkla Q2'yi kısa devre yapabileyim. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Bakın. Q1'i açtık. Q2 devreye girdi. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Q2 devreye girdiği zaman bakın bizim alt ucumuz 0 ya. Şu halde buraya sıfırladı değil mi? Bakın buraya 0 volt geldi değil mi? Şuraya da E gerilim geldi. Değil mi arkadaşlar? Şu halde şu mıknatıslanma, alttaki mıknatıslanma endüktansının alttaki ucu 0 volt, üstteki ucu E. Peki bununla uyumlu mu? VM2'nin tanımıyla, çünkü biz bu artı eksi tanımını ben koymuştum biliyorsunuz, devre değil. O halde uyumlu mu? Üstü artı, altı eksi, üstü yani üstü altına göre büyük. O halde VM2 ile uyumlu. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Gerilim pozitif. Gördünüz mü?
Pozitif gerilim, değil mi? Şimdi diğerine bakalım ve LM1'e bakalım arkadaşlar. Şimdi burası E gerilimi mi? Evet. Değil mi? Gerilim akmadı. Akmadı. Herhangi bir akım akmadı arkadaşlar. Ama şuradaki nokta, değil mi? Bunun üzerine aynen binecek. Çünkü bunlar biliyorsunuz üst üste sarıldıkları için yönleri ters. Dolayısıyla burasının eğer bu gerilim düşükse, burası yüksekse, yani eksi yüksekse, artı düşükse aynı şekilde burada da olacak. Peki ne kadar yüksek olacak arkadaşlar? E kadar yüksek olacak. O halde ne oldu şu anda? Q1'in arkadaşlar kolektör ucuna 2E geldi. Şu halde bakalım LM1 geriliminin, bobininin ya da endüktansının, mıknatıslama endüktansının alt ucu E'de, üst ucu 2E'de. O halde alt ucu üst ucuna göre daha düşük gerilimde. Bu durumda bu şeye uyumlu mu? Bakın üst uç daha büyük, alt uç negatif, üst uç pozitif, alt uç negatif. Dolayısıyla VM1 de pozitif. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar VM1 de pozitif. Dolayısıyla LM1 ve LM2 endüktansının uçlarındaki gerilimlerin ikisi de pozitif. Peki bu durumda bu pozitifken arkadaşlar dikkat edelim, bakın artı yön burası artıydı ya ve pozitifti. Normalde akımın aşağı doğru akıtması lazım, değil mi? Ama bir önceki periyotta sevgili arkadaşlar akımımız, bakın akımımız bir önceki periyotta negatif olduğu için ne olacak? Bu negatif olan akım aynı yönde akmaya devam edecek. Çünkü bu yön negatifti biliyorsunuz. Yeşil olan yön negatifti. Çünkü aşağı doğru olanı pozitif kabul etmiştik IM için. O halde ne olacak arkadaşlar? Bu akım bir önceki akımdan itibaren aynen akacak ama değer azalmaya devam edecek, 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 sıfıra gelecek. Sıfırdan sonra arkadaşlar bunlar ters dönecekler. Ama şu anda çizdiğim yeşil oklar tam şu anda arkadaşlar. Yani bu sürecin, yani T1'in off, T2'nin on olduğu zaman diliminin başlangıcında, dolayısıyla yönlerin ters olması şaşırmasın. İlerleyen zaman diliminde, yani şu sıfır andan itibaren arkadaşlar tekrar bobin akımları ters yöne dönmeye başlayacaklar. Peki aynı zaman diliminde sağ taraf ne olacak arkadaşlar? Bu bahsettiğimiz problem dolayısıyla sekonder uçlarına, S1 uçlarına negatif gerilim gelecek. Dolayısıyla D1 açacak sevgili arkadaşlar. D2 devreye girecek. Yani ilk zaman diliminde D1'in başına gelen bu da D2'nin başına gelecek. İlk zaman diliminde D2'nin başına gelen D1'in başına gelecek. Dolayısıyla D2 devreye girdi arkadaşlar. Bu durumda ne oldu? Bütün bobin akımı, filtre bobin akımı D2 üzerinden akmaya başladı. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz zaman diliminde gördüğünüz gibi yük akımının tamamı şu zaman diliminde arkadaşlar yük akımının tamamı D2 diyodundan akıyor. Dolayısıyla ortalaması, bakın dikkat edin arkadaşlar, ortalaması I yük dedim. Değil mi? Çünkü şuraya Kirchhoff akımı uygularsanız D1 akımı 0 olacak. Dolayısıyla IL eşittir ID2 olacak. Zaten burada baktığımız zaman kapasite akımının ortalaması 0 olduğu için aynen yük akımı bobin akımına eşit olacak.
Bir önceki zaman diliminde arkadaşlar biliyorsunuz bobin enerji veriyordu. Çünkü kaynaktan beslenemiyor. Primerden sekondere yansıma yok. Sekonderden primere yansıma yok. O halde sahip olduğu enerji dolayısıyla yükü besliyordu. Dolayısıyla enerjisi azalıyordu. Bakın şuradaki olaydan bahsediyoruz arkadaşlar. Şurası değil mi? Azalıyordu. Şimdi ne oldu arkadaşlar? D2'nin Q2'nin tetiklenmesiyle birlikte primerdeki kaynak sekondere yansımaya başladı. D2 diyodu üzerinden tekrar bizim L'miz şarj olmaya başladı ve enerjisi gördüğünüz gibi arkadaşlar artmaya başladı. Bu da gördüğünüz gibi. Enerjisi artıyor. Evet. Arkadaşlar böylece 3. zaman aralığını da bitirdik. Şimdi son aralıktayız. Evet arkadaşlar artık son aralıktayız. Yani bizim şu anda ilgilendiğimiz yer şurası arkadaşlar. Şu zaman aralığı şurası değil mi? Kırmızıyla da göstereyim. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bir önceki zaman diliminde akımımız pozitif yöndeydi. Yani aşağı doğruydu değil mi? Aşağı doğruydu ve ikisi de aşağı doğru akıyor idi. IM1'lerden bahsediyorum. Şu anda bir sonraki zaman diliminde tekrar Q1 tetikleneceğine göre o halde Q2'nin tekrar açılması lazım. O halde Q2'yi açtık arkadaşlar. Q1 zaten tetiklemedik. Bu durumda bakın dikkat edin. Gerilim dağılımı nasıl oluyor sevgili arkadaşlar? Kaynakla bağlantımız kesildi. Bu durumda aynı ikinci devrede olduğu gibi VP2 0, VP1 0. Dolayısıyla VS1 0. Tekrar bunu da kaldırmamız lazım arkadaşlar. Burası 0 çünkü. Burası da 0. Aynı şekilde şu alttaki gerilim de 0. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Üçüncü periyotta bobin akımının aldığı değer 2'ye bölündü. Yarısı D2 üzerinden, yarısı D1 üzerinden boşaldı ve dolayısıyla tekrar sağ tarafta bobin akımı çakılmaya başladı. Enerjisini çünkü boşaltıyor. Çünkü yükü besleyecek. Peki primerde kaynaktan besleniyor muyuz? Hayır. Çünkü bobinler açık. Peki o zaman ikinci bölgeyle dördüncü bölgenin farkı ne arkadaşlar? Tek farkı şu arkadaşlar, bakın. İkinci bölgede mıknatıslanma akımları negatifti. Şimdi mıknatıslanma akımları pozitif. Şimdi diyeceksiniz ki hocam fark nereden kaynaklanıyor? Çünkü arkadaşlar bu devrede VM1 ve MV2 pozitif. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Pozitif. Pozitif ne demek sevgili arkadaşlar? Pozitif demek VM1 ve VM2'nin şunlar aynen geçerli demek değil mi? Yani üst pozitif, alt pozitif demek. Bu durumda akım buradan doğru aşağı doğru akacak. Bu akım şöyle akacak arkadaşlar. IM2 akımı böyle akacak. Bunun dışında sağ tarafta değişen bir şey yok mu? Sağ taraf arkadaşlar ikinci bölgeli tıpatıp aynıdır. Yalnızca ikinci bölgeyle dördüncü bölgenin tek farkı ikinci bölgede mıknatıslanma akımlarıyla dördüncü bölgedeki mıknatıslanma akımları yön olarak terstir. Sebebi de deminden söylediğim sebep şeyin endüktansın bobinin geriliminden kaynaklanıyor. Arkadaşlar görüldüğü gibi VDSC 0, VP1 0, VS1 0, bunun akımları zaten denklemini ben size vermiştim arkadaşlar. Dolayısıyla 4 bölgeyi de tamamlamış olduk arkadaşlar.
Dördüncü bölgede VP1'in uçlarındaki gerilim EE, dolayısıyla 0. Buradaki gerilim EE 0. Peki o zaman bu gerilim olmadan bakım nasıl akıyor arkadaşlar? Az önceki akımın, yani şu akımın son değeri arkadaşlar devrede direnç olmadığı için sabit olarak devam edecek. Peki akım niye değeri sabit? Demin integrali almıştık ya, VL eşittir LD bölü DT'de VL sıfırsa arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yanlış yere gösterdim herhalde. Şurası olacak aslında. VL'nin değeri 0 olduğu için arkadaşlar DI L eşittir 0 olur. İntegral alırsanız I ile C olur. İşte akımı da sabit tutan değeri bu. Dolayısıyla deminden göstermiş olduğum şu şey yanlış arkadaşlar. Hatalı göstermişim onu. Şurası olacak. Gerilimin 0 olduğu yer. Çünkü bu üçüncü bölge değil mi? Dördüncü bölge burası. Dördüncü bölgede gerilimlerimiz 0. Bobin akımı niye, endüksiyondan niye akım akıyor? Gayet basit sebebi. Az önceki üçüncü zaman aralığında akımın aktığı son değer şu değer arkadaşlar. Bu da sabit olarak devam edecek. Çünkü gerilim sabit. Dolayısıyla tüketecek olan bir iç direnç olmadığı kabulüyle arkadaşlar akım sabit olarak akacak ama dediğim gibi yönü daha öncekinden ters olacak. Tahmin ediyorum arkadaşlar push pull'la ilgili bu kadar açıklama yeter. Eksik olan bir şey kaldığını düşünmüyorum. Olayı da tamamen anladığınızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.